Şanlıurfa'da Eyyübiye ilçesi Aşağı Göbekli köyündeyiz. Arkamda en az 2000 yıllık olduğu ifade edilen ancak bazı kaynaklarda da 3000 yıl olduğu ileri sürülen hala canlı yaşayan bir zeytin ağacı var. Fakat çevreye baktığımız zaman göz alabildiğine uzanan boşlukta ne yazık ki bir tane zeytin ağacı dahi görmek mümkün değil. Bu kadar verimli, bu kadar zengin ve bir ağacı, bir zeytin ağacını binlerce sene yaşatan bu topraklar böyle ihmal edilmeyi hak etmiyor. Üstelik dünyanın önünde büyük bir küresel ısınma sürecinin yaşandığını, bu küresel ısınma ile birlikte kıtlığın, insanlığın ve Türkiye'nin gündeminde önümüzdeki yıllarda çok daha etkili bir şekilde olacağını düşünürsek artık zaman daha fazla AVM, şu rezidans dedikleri konutlar inşa etmek yerine zeytin ağaçları dikmek, tarıma yönelmek ve Türkiye'nin, Türk insanının geleceğini güvence altına almak zamanı. Biz Zafer Partisi olarak size söz veriyoruz. Zafer Partisi iktidarında AVM'ler değil, fabrikalar, tarım arazilerine yapılmış villalar değil, yeni dikilen zeytin ağaçları, incir ağaçları, ceviz ağaçları ve pamuk tarlaları göreceksiniz.